Bu bilgilerden hareketle Mısırlılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş bir yorum sorumuz var. Kendi geliştirdikleri hieroglif yazısını kullanan Mısırlılar firavunlarını insanların arasında yaşayan ne olarak görmüşler? Bir tanrı olarak görmüşler ve firavunlar adına tapınaklar yapmışlardır. Ayrıca bütün Mısır ülkesi firavunların malı sayılmış, firavunların emirleri kanun olarak kabul edilmiş ve firavunlar devleti hiçbir sınırlama olmaksızın istedikleri gibi yönetebilmişlerdir. O zaman monarşik bir yapılanma var mı? İstediği gibi yönetiyor arkadaş. Tek bir kişi, tek bir kral. Dolayısıyla monarşik bir yapılanma. Dini mimari önem kazanmış mı? Tapınaklar yapmışlar. Bu tapınaklarda ne olarak görülmüş? Firavun mezarları olarak görmüşler. Bir tanrı için yapmışlar. Dolayısıyla bir dini mimari var. Hukuk alanında gelişmedikleri. Şimdi Firavun'un her emri kanun kabul edilirse arkadaşlar orada bakın dikkat edin hukuk gelişmez. Çünkü bir kişinin her dediği kanunsa hukuk nasıl gelişsin? Hukuk olmaz orada arkadaşlar. Buna da ulaşılır. Peki tarihi çağları yaşadıklarına ulaşılır mı? Tarihi çağlar nedir arkadaşlar? Neyle başlar? Yazı ile başlar. Tarihi çağları yaşıyorlar. Başlatmadılar tabii ki. Başlatan Sümerler. Ama burada yaşadıkları demiş. Dolayısıyla buna da ulaşılır. Ama kültürel etkileşimde bulunmuşlar mı? Arkadaşlar birinden etkilenip de bir şey almışlar mı? Ya da birilerine bir şey öğretmişler mi? Belki evet, belki hayır. Burada da arkadaşlar bununla ilgili hiçbir ifade yok. Şuraya gidip şunu yaydılar. Burada bunları böyle etkilediler demedi. Ya da şu filanca topluluktan şöyle etkilendiler demedi. Ki zaten bunların etkilenmeleri biraz zor. Çünkü çöl, etrafı çöl Mısır'ın. O yüzden çok da etkileşime açık değiller. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacak. Yukarıda bazı ifadeler verilmiş. Bu ifadeler aşağıdaki Türk devletlerinin hangisiyle ilgilidir diyor. Arkadaşlar bu tarz sorular çıkıyor artık ÖSYM'de. Bögü Khan Çin'de başlayan isyan üzerine Çin İmparatorluğu'na yardım etmek için sefere çıkmış ve bu sefer sırasında Çinlilere özgü olan Maniheizm'den etkilenmiştir. Çinlilerden öğrenilen bir din ve bunun da Maniheizm olduğunu söyledi. Bu devlet arkadaşlar Uygurlardır. Uygurlar hatta bu dinin etkisiyle yerleşik hayata geçiyorlardı. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak. Yukarıda bilgi verilmiş. Buna göre özelliklerinden hangileri cahiliye dönemine ait değildir diye sorulmuş arkadaşlar. Bakalım şimdi. İslamiyet'ten önceki Arap toplumunun yaşadığı döneme cahiliye dönemi adı verilmiş. Peki niye cahiliye dönemi denmiş ya da onun özelliklerinden hangisi değildir diye sorulmuş. Öşür ve cizye vergilerinin alınması. Dikkat arkadaşlar. Öşür ve cizye vergisi İslami bir vergidir. İslamiyet'ten önceki cahiliye dönemi için söylenemez. Burada zaten söylenemezi soruyordu. Bu kalsın.
Kabe'nin kutsal bir yer sayılması. Herkes dikkatini buraya versin ve önemli bir not alsın. O da şu. Arkadaşlar Kabe İslam'dan önce de Araplar için kutsal bir yer sayılıyordu. Cahiliye dönemi olsa da olmasa da kutsal bir bölge sayılıyordu Kabe. O yüzden bu cahiliye döneminin de özellikleri arasında. Kadınlara ve kız çocuklarına yine değer verilmemesi cahiliye döneminin özellikleri arasında. Dolayısıyla cevabımız yalnız birin yer aldığı A şıkkı olacak. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılış süreci hakkında proje ödevi hazırlayan bir öğrencinin aşağıdakilerden hangisine değinmesi beklenemez diye sorulmuş. Arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti'nde atabeyler var. Bu atabeyler melikler, yani hükümdarların erkek çocuklarının başlarındaki eğitmenler. Aynı Osmanlı'da nasıl şehzadeler bazı eyaletlere, bölgelere tecrübe kazansın diye gönderiliyorsa burada da melikler gönderiliyor ve başlarında da atabeyler var. Bazen bu atabeyler bağımsız hareket etmeye başlıyor. Bu da Büyük Selçuklu'nun yıkılış süreçlerinden bir tanesi, sebeplerinden bir tanesi. Bir de Hasan Sabbah'ın kurduğu bir örgüt var. Batınilik Hareketi diye. Bunlar da arkadaşlar devleti yıkmak için projeler yürütüyorlar. Dolayısıyla bu da yine nedir? Yıkılma sebeplerinden biridir. Taht kavgalarının yaşanmasına yine değinebilir öğrenci. Çünkü taht kavgaları Büyük Selçuklu'yu zayıflatacak. Dandanakan Savaşı'nın gerçekleşmesi olur mu? Dikkat edin lütfen. Dandanakan Savaşı Büyük Selçuklu'nun kuruluşunun tamamlandığı savaş 1040 yılında Gaznelilerle yapılmış ve Tuğrul Bey kendi adına artık hutbe okutup para bastırmıştır. Dolayısıyla Dandanakan Savaşı'na değinmesi beklenmez. Bu kuruluşudur, yıkılışı değil. Yine Oğuzlar devlete karşı tavır alıyorlar. Çünkü İranlı devlet adamları çoğalıyor. Bu da Büyük Selçuklu Devleti'nde Oğuzların devlete karşı tavır almalarına, küsmelerine neden oluyor. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacak. Osmanlı Devleti'nde Orhan Bey döneminde Çimpe Kalesi'nin ele geçirilmesinin aşağıdaki gelişmelerden hangisinin üzerinde etkili olduğu savunulabilir diye soruluyor. Arkadaşlar şimdi Çimpe Kalesi alınınca, ki bunu bize Bizans kendilerine yardım ettiğimiz için vermiş. Şimdi dikkat edelim. Orhan Bey döneminde Çimpe Kalesi'ni alıyorsak Anadolu ve Rumeli'de bir toprak bütünlüğü mü sağlanır? Şimdi bakın bu İstanbul'un fethiyle olacak. Çok erken bir şey bu. Tamam mı? Devam ediyorum. Beylikler dönemi sona mı erer? Arkadaşlar beylikler döneminin sona ermesi için birçok beyliği ele geçirmemiz lazım ve Anadolu'da Türk siyasi birliğinin kurulması lazım. Bu da Yavuz Sultan Selim döneminde, bu da değil. Rumeli'de yeni yerler ele geçir. Evet, Çimpe Kalesi üs olarak kullanılıyor Osmanlı'da ve Rumeli fetihlerinde etkili bir bölge oluyor bizim için. Cevap çıktı ama Orhan Bey döneminde Çimpe Kalesi alındı diye İstanbul fethedilmedi. Niğbolu Zaferi de elde edilmedi çünkü bu da 1. Bayezid döneminde olacak. 4. padişahtı yani. Şu an Orhan'dayız, o 2. padişah. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. 3. Selim döneminde harp sanatını bilen talimli askerler yetiştirilmesi amacıyla Çağın ihtiyaçlarına uygun olarak Batı tarzında kurulan ordu hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar 3. Selim denilince aklımıza yeni bir düzen getirmeye çalıştığı gelsin. Yeni düzen anlamındaki Nizam-ı Cedid'de kurduğu ordunun adıdır. Nizam düzen demektir, Cedid de yeni demektir. Dolayısıyla cevabım B şıkkı olacak. Ama lütfen dikkat. Asakir-i Mansure-i Muhammediye Yeniçeri Ocağı'nın yerine kuruldu 2. Mahmut'ta. Sekban-ı Cedid ve Eşkinci Ocağı da yine 2. Mahmut'ta. Tulumbacılar Ocağı da Lale Devri'ndeki arkadaşlar itfaiye teşkilatımız yine burasıyla alakalı değil. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in Osmanlı Devleti'nde eğitim ya da askerlik hayatında etkili olan yerlerden biri değildir diye soruluyor. Arkadaşlar Mustafa Kemal tabii ki Selanik'te doğmuş, büyümüş, ilk eğitimlerini orada almış. Dolayısıyla Selanik etkilidir. Daha sonra Manastır Askeri İdadisi'ne gitmiştir. Burada da yine rol almış Manastır. İstanbul'da da Harp Akademisi'nden mezun olmuştur ve Şam'da 5. Ordu'ya atanmıştır. Bunlar olur. Sivas Atatürk'ün eğitim ve askerlik hayatında değil ama siyasi hayatında etkili olacak yerlerden birisi. Çünkü Sivas Kongresi'ni unutmuyoruz. Buraya da sivil katılmıştı. Orada yeni Türk Devleti'nin temellerini atacak kararlar almıştı. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi İtilaf Devletlerinin Mondros Ateşkes Antlaşması ile elde ettikleri kazanımlar arasında gösterilemez diye sorulmuş. Arkadaşlar İtilaf Devletleri Osmanlı topraklarını işgal ettiler. Mondros sonrası 7. ve 24. maddeler vardı. 7. maddeye göre güvenliklerini tehlikede gördükleri herhangi bir Osmanlı toprağını işgal etme hakkını elde ettiler. 24. maddede de vilayat-ı sitte dediğimiz 6 vilayette arkadaşlar yine işgal hakkı elde ettiler. Dolayısıyla bu orada elde ettikleri kazanımlardan bir tanesi. Yine limanlar İtilaf Devletleri'nin denetimine bırakıldı. Tüneller, Toros tünelleri yine onların denetimine bırakıldı. Hatta haberleşme araç el girişlerine el konuldu. Nedir arkadaşlar? Telgraflara vesaire. Ama Boğazlar'da uluslararası komisyon kurulması bu burada değil arkadaşlar. Bu Mondros'ta değil. Bu Lozan'da vardı. Başkanı Türktü ama yine de bir komisyon kurulmuştu Boğazlar'da. Dolayısıyla Mondros'ta değil, bunu Lozan'da alacağız. Cevabımız o yüzden E şıkkı olacak. Favori sorularımdan bir tanesi, yukarıda ifadeler var. Bu ifadelerden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye sorulmuş. Halide Edip'in Türk'ün Ateşle İmtihanı İstiklal Savaşı Hatıraları adlı eserinde 2. İnönü Muharebesi ile ilgili şunları söylediğini görüyoruz. Bütün silahlar ve cephane Erzurum, Diyarbakır, Sivas'tan develer ve öküz arabalarıyla yolları olmayan yerlerden geçilerek en kötü hava şartları altında getirilmiştir. Erkekler yaya olarak gelmişlerdir. Kadınlar daha zor bir durumdaydılar. Çünkü öküz arabaları kırılıp çamurlara saplandığı zamanlar onlar cephaneleri sırtlarında taşırlardı.
Aynı zamanda yine kadınlar ekiyor, biçiyor ve savaşan erkekleri besleyen mahsulü onlar yetiştiriyorlardı. Şimdi o zaman topyekün bir mücadele var mı? Ne demek topyekün mücadele? Arkadaşlar milletin tamamıyla, bütün fertleriyle mücadeleye katıldığını görüyor muyuz? Evet, o zaman bu var arkadaşlar. Tüm cemiyetler birleştirilmiş mi? Güzel bir çeldirici. Tüm cemiyetler Sivas Kongresi'nde birleştirilmişti. Ama burada şu cemiyet bu cemiyet vardı da biz daha sonra bir araya geldik hep beraber, bununla ilgili bilgi yok arkadaşlar. Bunu vermemiş. Güney cephesi kapanmış mı? Bakın bu Batı cephesindeki bir mücadeleyle ilgili İkinci İnönü Savaşı. Dolayısıyla Güney cephesi ile alakalı değil. Orada Urfa, Antep, Maraş'la ilgili bilgi vermesi lazım ki bunun kapandığı cephede Sakarya Savaşı'ndan sonra Ankara Antlaşması'dır. Dolayısıyla 3. öncülümde yoktur. Cevabım yalnız birin yer aldığı A şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi tarımı geliştirmek ve çiftçilerin durumunu düzeltmek için Atatürk döneminde atılan adımlardan biri değildir diye sorulmuş. Arkadaşlar belki buradaki her şey tarım için, tamam mı? Ama biz Atatürk döneminde olup olmadığına bakacağız. Şimdi aşar vergisinin kaldırılması çiftçilerden alınan bir vergiydi aşar vergisi. Onun kaldırılması çiftçilerin durumunu düzeltmek için olur. Bu olur, bu var. Ziraat Bankası'nın açılması yani 1925'ti. Dolayısıyla bu Atatürk dönemi olur. Peki Ziraat Bankası'nın açılması var mı arkadaşlar? Dikkat, Ziraat Bankası'nın açılması Osmanlı'da da bir faaliyettir. Dolayısıyla Atatürk döneminde değildir. İkinci Abdülhamit döneminde açılmıştır. Daha önce Memleket Sandıkları adıyla kurulmuş. Arkadaşlar Abdülaziz döneminde, daha sonra Abdülhamit'te de ne olmuştur? Ziraat Bankası'na dönüşmüştür. Dolayısıyla cevabım çıktı. Aşar vergisi Atatürk döneminde ama Ziraat Bankası Osmanlı, cevap çıktı. Devam ediyorum. Ankara'da Yüksek Ziraat Enstitüsü'nün kurulması, bu da Atatürk dönemi. Ziraat, bu da Atatürk dönemi ve çiftçilere kaliteli tohum dağıtılması, fidan dağıtılması diye Atatürk dönemi olacak. Cevabım o yüzden B şıkkı.